Hoş geldiniz reis.
Ulan üstümden yük kalktı diye bir laf vardır ya. Gerçekmiş arkadaş.
Gerçekten bitti mi reis?
İnsanın inanası gelmiyor dayı.
Kaç zamanın belasıydı herif ya.
Bitti bitti. Ha, şimdi leşini kargalar yesin. Bıraktım onu oraya.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Nefes alacağız oğlum. Önce biz nefes alacağız. Sonra bizim yüzümüzden nefes almayı unutanlara yeniden nefes aldıracağız.
Neredesiniz siz? İnsan bir telefon açmaz mı? Bütün gece neredeydiniz?
Bizim aklımız fikrimiz sende kaldı ya uşağım.
Evet baba ya.
İyi misiniz?
Oh be. Ulan evde olmak ne güzel bir şey arkadaş. Ulan ne güzelsiniz be. He? Ulan siz ne kadar güzelsiniz ya. He? Sizin için çekilen çileye de, derde de, hepsine değer be.
Bir şey olmuş, ne oldu?
Nihayet kurtulduk.
Nasıl?
Bitti.
Bitti yani.
Hepsinden kurtulduk. Bitti bitti. Hepsi bitti. Bütün dertlerimiz bitti.
Ay sizin ha bu sevincinize kurban. Ha ben gideyim bir mıhlama edeyim. Ha, hem yersin bandırırsın hem de anlatırsın uşağım.
Muhlamayı sonra ederuk. Diyorum ki. Şimdi hepiniz toparlanın. Pikniğe gidiyoruz.
Oy.
Pikniğe gidiyoruz.
Evet hadi hazırlanın hadi. Hadi.
Anacığım.
Kurban olsun.
Gerçekten sana. Başka bir isteğin var mı? Teyze tutsana şunu.
Kuzen. Bakıyorum da sen bu et işinden anlamayısın. Bırak ben edeyim ha bunu. Mındar ettin bu eti tavuğu her şeyi ya.
Kim? Ulan benim adım Ateş adım.
Dur bir dakika geliyorum.
Sen ne anlarsın et pişirmekten? Karışma şuna.
Ben yumurtanın iyisinden de anlarım ama yumurtlamadım. Ben edeyim kuzen bunu, kurban olayım sana ya.
Dursun.
He.
Karışma.
Ya bence, benim fikrim, Dursun abi haklı. Çünkü yani öyle bir kokutmuş ki senin yaptığın eti biz yersek bugün zehirleniriz.
Bunu etleri kokutmadan nasıl pişirebilirim?
Ay yani duman falan olmuş ya, o yüzden diyorum.
Ay, yok yok Sunacığım, aman diyeyim bak. Benim daha önce ha bunun elinden et yemişliğim vardır. Daha doğrusu yiyememişliğim vardır.
Heh.
İyisi mi Ateş abiye bırakalım. Ben vallahi ondan yanayım kocacığım. Bozulma.
Hain.
Duydun mu?
Ha Allah yukarıda şahidimdir. Ha bu yeryüzünde de reis, ha benim dayım şahittir. Bu mangal benimdir kuzen.
Oğlum karışma diyorum da. Karışma.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak ikinizin de yapacağı etten bir cacık olmaz.
Ulan ne konuştunuz be, ne konuştunuz? Ver lan şunu bana ver.
Buyur dayı.
Rahat ettiniz mi lan? Adamı bir rahat bırakmadınız şurada be.
En büyük kavganız mangal yüzünden olsun.
Aynen öyle.
Reis, şu Vedat'ı ne yapacağız?
Bir de Taziye var tabii.
Ulan şöyle bir günün bile içine etmek de var ya, birebirsiniz yani. Yapacağız bir şey. Bilmiyorum, bakacağız. Sonrası sonra. Hadi keyfinize bakın, keyfini çıkarın.
Hadi.
Tabak verin lan, tabak. Getir.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.